Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere portakallı ayvalı kereviz tarifi vereceğim. Bunun için malzemelerimi sayıyorum. iki orta boy kereviz, bir tane ayva, bir tane havuç, bir tane soğan, bir portakalın suyu ve limon. Limon suyunu kullanacağız. Kereviz ve ayvaları doğradıktan sonra suyunda bekletmek için. Tuz, karabiber, tabii ki zeytinyağı. dört beş kaşık kadar, yemek kaşığı kadar da zeytinyağına ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bunlar. Evet, tavama zeytinyağımı koydum. Doğramış olduğum soğanları ekledim. Onlar bir güzel kavruldular. Şimdi üstüne havucumu ekleyeceğim. Havuçlarım, bir tane havucumu soydum. Doğradım. Böyle değişik şekillerde doğradım. Yemeğim güzel gözüksün diye. Şimdi biraz havuçları yağda kavuracağım. Ee, bu arada kerevizleri ve ayvaları doğradım, soydum. Ee, soydum, doğradım. Limonlu suya yatırdım. Havuçlarım biraz yağda kavrulduktan sonra onları da üstüne ilave edeceğim. Portakalı sıktım. Bir bardak suyumu hazırladım. Tuzum, karabiberim hazır. Birkaç tane de kerevizin iç yapraklarından süslemek amacıyla e, onlardan da doğradım. Biraz renk versin yemeğime diye. Sonra havuçlarım da biraz öldükten sonra şimdi kereviz ve ayvaları limonlu sudan alıyorum. Yemeğime ekliyorum. Onları da bir güzel karıştıracağım. Biraz karıştıracağım. Sonra tuzunu, karabiberini ilave edeceğim. Portakal suyunu koy-, koyacağım. Altını biraz kısıp pişirmeye bırakacağım. Evet. Evet, biraz kereviz ve ayvaları da yağda çevirdim. Havuçlarla beraber. Ee, şimdi portakal suyunu koyuyorum. Evet, bir portakalın suyunu ilave ettim. Birazcık tuz atıyorum. Evet. Çok fazla atmıyorum. Birazcık karabiber. Şimdi kapağını kapatacağım. Pişmeye devam edecek. En sonda üstüne kereviz yapraklarını ilave edeceğim. Evet, yemeğimizi pişirmeye devam ediyoruz. Yemeğimiz bayağı bir suyunu çekti. Portakal suları bayağı azaldı. O yüzden üstüne biraz sıcak su ilave ediyorum. Evet. Altını yakmadan suyunu ilave ediyorum ve pişirmeye devam ediyorum.
Evet, kerevizlerim pişti. yirmi yirmi beş dakikada kısık ateşte pişiriyorum. Üstüne de ayırmış olduğum, doğradığım kereviz yapraklarını atıyorum. Kereviz yaprağı yerine dereotu da kullanabilirsiniz. Benim evde dereotum yoktu. O yüzden kereviz yapraklarını da ilave ediyorum üstüne. Güzel bir görüntüsü olsun diye. Sonra ağzını kapatacağım. Birkaç dakikada kereviz yapraklarının pişmesini bekleyeceğim. Sonra da soğuk olarak servis edeceğim. Afiyet olsun.